Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz otistik sadıçlar <laughs> olarak bugün yine C S oynuyoruz.
<laughs>
Evet, bir de yanımızda Karadaş'ta Erto var.
Hmm.
Oğlum şu beşinciyi de bulsak tam olacak da.
Merhaba merhaba.
Apı var ya işte.
Evet.
Bizim has otist.
Akşam ol- Akşam tam beş olacak.
Apı adam mı oğlum? Apı adam mı oğlum?
Beyler long boş.
Gençler B var. Evet. Ananı sikeyim, flash attılar bana. Allah'ım önümü görmüyorum. Kör oldum.
Adamlar B mi?
Evet.
O ne lan öyle?
Enes birisi sağda.
Oğlum nasıl ölmüyorsun ya?
Sağ, sağ çok sağda sağda.
Slice sağında sağında.
Hasa sağda sağda sağ.
Sağdaki arabanın arkasında bak. Heh.
Çok da Erto. Erto adamı göster.
Erto bastı bastı amına koyayım.
Göster.
Bomba patladı zaten. Bomba patladı amına koyayım.
Erto yaklaş lan. Çöz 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 çöz.
Koş koş. Bombayı çöz.
Abi patladı mı çöz mü?
Patladı zaten. Tipin yoksa hayatta çözüm.
Patladı.
Güm.
Erto elinde bıçak var. Kırmızı kabloyu kes verecektin.
<laughs> Kesmedi abi. Bıçak körelmiş körelmiş.
Kesemezsin sen beş
Abi benim İzel Taş yan keski olsaydı.
Gençler ben ben pompalı gidiyorum.
Yan kesmediydi doğru.
Tünele.
Hasan Rush mı?
Ben Rush koş.
Furkan abi ben önden bakıyorum bekle.
Bak. Hadi.
Çıktığım gibi tak. Adam yok ama.
Ne oldu abi? Oha.
Hepimiz öldük içeride Furkan. Geldi.
Aga biz hatamız ne biliyor musun? Birisi bir oha. Ne gavuru ya?
Oğlum bu nasıl vuruyor lan, biz vuramıyoruz.
Aga bu adam günde yirmi saat Valorant oynuyor. Bir zahmet oynasın lütfen.
Be.
Furkan arkanda aga short, short'ta bir tanesi.
Nerede adam?
Sen sen gitme ya, boş ver.
A'ya geçmiş.
Oha. Oğlum sen hayırdır?
Tık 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 Kapıdan
Adam pompikle oyunu aldı abi.
Enes.
Allah'ım
Enes ekran kaydı ekran kaydı donmuştu değil mi aga? Buraları çekemedim.
Yok. Çekemedik maalesef.
Kes. E ben atlar ikiye katlarım yeğenim. Yaparım.
Furkan şimdi açıp açıp buraları izleyecek.
Evet.
Senin gözün.
Hatta yarın yarın okul yarın okulda gösterir.
Aga o bu değil de benim keskin almam lazım.
Bu
Ben deli gibi kasa düşürürüm ya. Enes M V P olunca kasa düşüyor muydu?
Düşüyor.
Enes B boş mu?
Pompalıyla kafama sıktı.
Aga ben bir tanesini aldım, yine B gelmişler bu arada.
Furkan orada. Furkan önünde. Hasan ölmüş oğlum.
Aga birisi B'ye girdi mi? B'de B'de.
Aa nasıl ölmedi lan?
Furkan da öldü.
Canım yok.
Evet, Erto'yu.
Ertuğ bombanın orada.
Erto'yu izliyoruz.
Helal yürü. Erto kitin de var. Git öldür. Git kur çöz Erto sana kaldı adam. Arkamda
Nerede bomba amına?
lan.
Arkanda orada.
Adam bombanın yerini işareti yaptı.
Ee, yan keskiyi alınca
Ertuğ akıllanmış bu arada. Kit alıyor ha.
Erto ya kesti aldı.
Ben niye sonuncuyum ya?
ben Erto'yu yenime kablo sıyırmayı öğrettiydim.
<laughs> Kahve sıyırma yeri.
Yan keskinin yanına taşı.
Tamam bu bende.
Aga yine B, yine B gelecekler ya.
Ya amına.
Ay amına bembeyaz oldum. Abi bekle.
Gençler, gençler info alabilir miyim?
İçerisi dolu.
Ben vurdum.
İçerisi neresi?
Long'tu.
Birini sen aldın, birini ben aldım da.
Hasan'da aksiyon yok. Furkan'da yok. Erto'da yok. Kimi izleyelim? Hasan'ı izliyoruz. Hasan gir.
Erto adam. A'ya mı kurdular?
Evet, B'de kimse yoktu. Ben B'den geliyorum.
A'da A'da gel.
Arkamdan kim ses getiriyor? Oğlum çekilsenize ya.
Erto çöz.
Enes, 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 Enes gördün mü aga benim burama işi?
Kabloyu sıyıram hemen.
Evet, videoda izlersin.
Al ağzına. Erto dur ve olduğun yerde dur. Erto olduğun yerde dur. Dur. Al ağzına. Al, al silah. Al silah. <laughs>
Furkan,
Erto ağzına da aldım.
full pompalı tünel giriyoruz mu?
Bak A W P var bende.
O zaman kafana pompalıyı yemedin mi?
Ben geliyorum aga.
<laughs> Hayır.
Abi. Kapıya ben Var.
Aga bitti Bir kişi var.
Artık yok. Oh. Adam yargı dağıttı.
Enes hani B tünele geliyordun aga?
Mid'deki adamın kafasına bomba attım da.
Adam burada burada.
Adamlar nerede?
Adam burada burada.
Orası neresi amına?
B tünel.
Oha ne oldu amına koyayım ha?
Ben göremiyorum adamı şu an.
Ama arkadan da geliyor olabilir. Nerede lan bu? Ben görmedim ha adamı.
Kör oldum amına.
Neredeymiş?
Tak tak tak.
Bak pusmuş. Pusmuş görüyor musun?
Tak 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 tak.
Pusmuş şerefsiz.
Kim o bıçak atan?
<laughs> Abi ben atmış olabilirim. <laughs>
Her türlü takımdan atalım.
Şöyle Erto kafaya bir
Oylamayı sunuyorum arkadaşlar.
Hayır hayır hayır.
fişek. Fişek yemedin mi kafaya?
Ben şimdi pompalı açacağım durun.
Yok.
Pompalı geliyor.
Bir dakika bir dakika. Abo! Altı canım kaldı amına koyayım.
Ertuğrul'un canı kalmadı.
Abi anlaşabilirdik. Niye böyle yaptınız şu an siz?
Aga mid mid iki amına koyayım.
Aga mitte adam var mı?
Var aga mid iki.
Bomba bizim burada düştü ha.
Evet mid.
Bir tanesi çok var aga. Bir tane daha var o çok var. A W P mermisiydi benden. Buradaydı Hasan.
Enes oradan nasıl vurdun lan?
İki saattir sıkıyorum çünkü adama.
Bu long'dan girdi alım amına koyayım.
Aga bomba bizim burada. Adamdan benzinde.
Bir saniye.
Gelmiş amına koyayım.
Ya bak ben neye vurdum? Baksana. A W P'yle vurdum.
Altı canım vardı. Allah'tan ölmedim abi.
Ben değiştirmem pompalıyı ya.
Evet. Pompalıyla rush mı?
Keleş, terörist.
Abi, tamam, tamam.
Hadi pompalı gelin.
Çok
B.
Maalesef bende A W P var.
sinirlendim. Şu an hepinize birer şey mermi atabilirim.
Ben geldim abi o zaman.
Oğlum ben nasıl bu kadar arkada kaldım lan? Ben oynamayı bilmiyorum herhalde.
Zaten.
Aga adamlar B.
Hasan ne oldu Hasan?
B aga adamlar. Enes sen aga camı tut pencereye.
Oğlum ya.
Lan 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 lan.
Aga B B B koşun koşun B'ye koşun. B'ye koş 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 koş. Ertuğrul dal içeri.
Helal Ertuğ, saygı Ertuğ.
Enes sen bakabilirsin camdan. Enes camdan bak camdan.
Tamam, tamam.
Ne buldun ha?
Oğlum A W P'm çok körelmiş. Vuramıyorum ya.
Evet. Adamın resmini çizin A P'le. Enes A P'yi bana atsana lan. Ben sana A P'yi ver.
Yok.
Hadi lan. Ben de alamam abi. Alamaz.
Kafana sıkarsan.
Ben çıkarım. Bende de A P var.
Abi molotof atayım mı kendimize?
Şuraya bir torpil atalım.
Koy.
Yani Furkan.
Adam yana yana gidiyor lan. Abi bekle. Benim burada olduğumu bilmiyorlar.
Lan tek attı ya. A W P var elimde.
Nerede adam?
Orospu çocuğu biliyormuş.
Neredesiniz oğlum?
Furkan sağında. Long'da Hasan.
Gelme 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 gelme.
Attı orospu evladı.
Hasan.
Hasan tara.
Adam roket atmadıkları kaldı be.
Hasan. Hasan gir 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 gir. Tara hepsini gir. Ses verme.
Aga ben
Hasan C T R ile mi söyle tara. Hasan be.
Aga ben bunu kullanmam ya. Ben e, ne alacağım biliyor musunuz? E, avuk alacağım. Teknik mola vermişiz.
Niye hayır, adamlardan biri çıkmış.
Tamam işte teknik mola vermişiz.
Biz değil, adamlar vermiş.
Tamam işte teknik mola vermişiz diyorum.
Bir el bombasına hepimiz ölür müyüz?
Adamlar vermiş, biz değil.
Ya yolunu siktiği biz de moladayız şu an.
Bir el bombasına hepimiz ölür müyüz?
Tam adamlar teknik mola vermiş. Bak terörist teknik mola diyor.
Tamam yavrum gördüm adam çıkmış zaten.
Abi.
Dagi bin on iki çıkmış. Teknik moladayız şu an.
Abi.
Evet adamlar vermiş de o yüzden teknik mola yapıyoruz.
Abi.
Furkan. Videoda hiç söylemek istemiyorum.
Abi.
Abinin amına koyayım ya. Özellikle sana abi.
Ya Allah Allah. Allah Allah. Söylemiyorum ya.
Evet.
Hevesim kaçtı ya.
Gençler benim el yanıyor ha. Ben oynamasam daha iyi sanki.
Evet bence de.
Olur abi olur, öyle kasmacığım. Fazla hayat kasmaya gelmez.
Brownie.
Hasan senin isim yine değişmiş.
Evet.
Kesin bu sefer B geldi lan.
Başladı mı lan?
Başladı başladı. B boş.
Arka bakma. Arka bakma.
Aman.
Abi. Hay amına hem sağdan hem soldan.
Erto yolunu sikeyim Erto.
Benim ne suçum var şimdi?
Kaç amına kodumu ya. Kaç ben öldürdüm.
Sen beni niye blokladın burada? Ben kaçamadım.
Enes ben şorttan gidiyorum aga.
Adamlar bombayı kurdu.
Enes sen adamlara gözükünce söyle aga, ben de gözükeceğim. Herkes sana yoğunlaşsın.
Nasıl vurdun lan Enes onu? Yürüyerek.
Oğlum oradan A K'yle nasıl tarıyor benim ya?
Benim ayak sesi var. Ben inandım artık. Bacakları tutuyor.
Aga bu adam hile ha, ben size söyleyeyim.
Enes kitim var lan çözersin ha.
Bomba bitti.
Hadi.
Hop.
Ee,
Şş, bombaya bıçak attı amına.
Erto'nun suçu be ya. Erto ne güzel sövdün değil mi lan?
Gel.
ne?
Güzel sövdün kanka.
Ne dedin anlamadım.
Evet, evet.
Sulat, sulat, mother, ananı sikerim senin Dagi bin on iki. Gençler B. B, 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 B. Sikecekler beni B.
<laughs> Sikeceğim beni böyle.
Ananı sikeyim. Aga B, B koşun. Aga B.
Oğlum midde adam varmış ya. Furkan.
Arkanda Enes diye bağırdı ama.
Duymadım.
Adam var ya üstüme beş tane bomba attılar. En sonuncuyu tutturdular yani. Furkan o nasıl bir dönüştü ya bu?
Ay aman bu flash ne bu ya?
Oğlum soldaymış. Erto çıktı hani amını siktim ya.
Abi her yerde adam var, nereye çıkayım?
Gençler bir şey diyeceğim.
Orası çocuğu benim aldı.
Adamlar var ya kafama üç tane el bombası, iki tane yanıcı bomba attılar. En sonuncuyu tutturabildiler. Kafama kafama attılar. Bir tanesi azı dişime çarptı.
Hı.
Hasan hiç acımadı lan amına yine.
Ha?
Kafama kafama attılar diye.
Hiç acımadı lan.
<laughs> Aga vallahi siktiler beni ya. Kaçamadım da amına koydum.
Erto çekil önümden bak keserim Erto çekil çabuk.
Aga yine B gelecekler ben size söyleyeyim. Gelen yok.
Var kapı A long. Ya ben bomba atamıyorum. Lanet olsun, bomba atmayacağım bir daha. Aldım kapı bir.
Short'tan gelenler var haberiniz olsun ha.
Vurdum birine.
Adamlarla dip dibeymiş burada. Göt göt. İki kişiyi ben orada
Gençler adam adamı nasıl tuttum ama?
Abi şok cihazı, şok cihazı ne amına? Bu neymiş lan böyle?
Zeus. Zeus. Bir tane attım mı adam yok oluyor.
Allah Allah. Deneyim mi?
Ama tutturabilirsen. Tutturması da çok zor.
Duyalım ya.
Bir de şarjı doluyor onun ha.
Oğlum bu ne? Hep B mi bu adamlar ya?
Aga B'den gelen yok şu an. Aga adamların hepsi B bu arada.
Furkan nerede lan?
Nerede var?
Hasan kapıda adam var.
Adam her şeyi attı amına koyayım. Ben nasıl gireceğim buraya?
Şurada karşıda.
Amına koyayım. Beni kim blokladı? Enes.
Abi vur artık şunu.
Amına Enes'e de vurmuş amına koyayım.
Erto koş.
Enes'i Hasan vurmuş.
Beni Hasan mı vurmuş?
Yo ben vurmadım.
He vallahi sen Hasan.
Oğlum ben onu vurmadım.
Sen vur.
Ben o ara şey atıyordum. Yanıcı bomba atıyordum. Benim gözümün önünde öldüler.
Yok aga. Hayır Erto'yu Erto'nun önünde beraber adama sıkarken Enes'i vurdun sen. Hem adamı he, Erto adam vurdu, sen Enes'i vurdun.
Hızlı be.
Dört canı.
Çok hızlı be.
Olabilir. Ama kili kim aldı, ben aldım.
Çok hızlı be.
Hayır Erto'ya yazdı.
Çok hızlı be. Çok hızlı be.
Bomba kimdeyse gelsin bak mavi. Mavi B B B. B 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 B.
Blue. Rush B, rush B, rush B bro.
Aga bunların hepsi B bu arada. Bak Furkan da çıkmıyor ya.
Kimse yok.
Koş koş koş.
Hasan ya bir saniye önce öldürsen adamı.
Aga senle birlikte gördüm ben de adamı. Gençler ben tünel.
Tünel tünel. Tünelde.
Tünele bakıyorum. Oğlum arkamızda ya. Neresi tünel amına koyayım? Erto senin vereceğin infonun amına koyayım ben.
Tamam. Sen de vardı aga. Çocuk doğru info verdi.
Aga beni, tünel, beni tünele yolluyorsunuz, arkamdan ateş ettiriyorsunuz ya.
Tünelde de vardı çünkü.
O zaman benim arkamı tutmanız lazım arkadaş. Olmaz böyle ya. Lütfen ya.
Bütün işimizi gücümüzü bırakın.
Ben arkalanma sevmem.
Evet, arkalanmayı sevmeyen arkadaşımız.
Gençler çok hızlı. Çok hızlı A. Bomba kimde? Furkan da orada.
Artık Hasan Ayda bomba.
Bende yok valla.
Ertuğ'da var.
Bende mi bomba?
Gençler girin girin A boş A boş. Oğlum bak flash'a tuttum lan bana, sikeceğim belanızı ya. Amını yolunu siktimin adamı ya. Koş koş koş. Yeşilli koş. Koş.
Koşuyorum, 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 koşuyorum.
Koş.
Tamam, sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Bıçakla koş hemen beş. Beşe, beşe bas. Ama nasıl kandırdım bak ben. Taktiksel nasıl oynuyorum ama.
Evet, çok iyisin abi.
Teşekkür ederim. Adamları kandırdım.
Hep short.
Long da long.
Short üç.
Ananı sikeyim, böyle bir dönüş yok. Böyle bir dönüş yok.
Short.
Ananı sikeyim.
Oha. <laughs>
Adamın oha amına üç kişi üç.
Adam. Kaçın gençler, kaçın kaçın.
Abi dur dur vuruyorum ben.
Ertuğ
Tamam yavrum.
Bir kişi daha vursaydım çok iyi olacak.
Aa, lokal. How many Bilirsin lan onu.
Tabii oğlum, sen ne sandın?
Gençler çok hızlı B. Adamları kandırdık şimdi bak, iyi izleyin. Beni dinleyin.
Tabii efendim.
Evet, şunu bir çalkalayalım.
B B B B bro B B B B B B B. Koşun aslandan önden koşun. Koşun.
Allah Allah dedi.
<laughs> Erto bombayı da kaç.
Anasının amıymış lan.
Kaçın kaçın A'ya. A'ya kaçın A'ya. Aga mid mi var?
Tünele gelme, tünele gelme.
Short mu var?
Hadi tünel geliyor, geliyor tünel.
Aga ben yukarıdan kaçıyorum. Sizin base'deyim ben şu an. Adamlar arkalayacağım, iyi izler.
Tünel, tünel var.
Hayvan gibi rushlıyorlar ya.
Furkan sen nerede öldün lan?
Tünel var. Bu adam herkes öldürdü ama. yirmi kill. Galiba ilk defa yirmi kill'e ulaşamayacağım ya. Çok üzüldüm.
Bu eli ben oynayamadım.
Aga ben oynamasam daha iyi sanki.
Ben de oynayayım.
A girelim A.
Tamam çok hızlı ha. Mavi, mavi nereye gidiyor mavi?
Blue. Come here, come here, bro.
Abi gelmeyin.
Adam tek başına hepimizi aldı ya.
Bombayı alsan oğlum. Alsan.
Oğlum adam dibimde amına koyayım, nasıl alayım? Dur bekle, taktiksel oynayacağım şimdi, izle.
Al oğlum sen al.
Hasan'ın taktiği izliyoruz.
Ya oğlum nasıl geldi buraya ya ateş ya?
Kendi yolunu yaktın. Bak önünde molotof var, onu al.
Long'da mı? Adam long'da mı?
<laughs> Şu an adamın yanıyor olması lazım.
Ben yanıyorum amına koyayım ya.
Hasan yanıyor. <laughs> Furkan öldür şunu.
Oğlum öldürün şunu ben ya.
Sırtım arkası açacağım. Merak etmeyin.
Ben bayağı oyaladım bak sen vur diye. Yoksa ben alacaktım da sen dedin ya yirmi, aga yirmi yapmam lazım dedin ya, o yüzden
Hadi dur.
B mi yapsak?
sana bıraktım.
<laughs> Al ya sen.
B mi A mı?
Eyvallah.
B mi A mı?
Fark etmez.
B, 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 A, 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 A. Ben şu şeyden geliyorum, tünelden geliyorum aşağıdan. Siz gidin. Arkanız bana emanet gençler. Hepsi A'da yemin ediyorum. Bomba gelsin. Gençler bir tane tünelde adam var. B tünel.
Long'u açtım ben. Erto gel Erto.
Arkandayım ben, arkandayım.
Aga long boş boş girin girin A'ya girin. Tünelde adam var. Furkan tünelde adam var.
Erto git kur. Git kur.
Tamam aldı. Bir tane daha var. Furkan atla.
Evet.
Furkan.
Heh.
İnfolarım nasıl?
Bak.
Çok güzel değil mi?
Bak.
Ben bu el B'ye gidiyorum aga.
Bak.
Oğlum böyle olmuyor ya. Bu adamlar oynamayı bilmiyor. Çekişme lazım bize ya.
Hasan bombayı aldı, nereye gidiyor?
Oğlum bombayı kim verdi bana ya? Sokacağım ben B'ye gidecektim ama. Bu kim? Bu da yeni Berkay amına koyayım. Kusmuş.
Furkan short. Furkan orada.
Zor tutmayın amına koyayım.
Aga A'ya gelin. Birisi A'ya gelsin arkamdan.
Abi pompalıyla anasının amından beni nasıl öldürüyor ya?
Hasan ne yapıyor?
Ya adam bir tane amına koyayım.
Hasan tek başına A'ya girmiş.
Adam kendi base'inde adam. Hasan git lan.
Oğlum kur la kur. Kur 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 kur.
Aga adamın adam.
Aga bu tuş basmıyor.
Basılı tut.
Allah belanı vermesin Hasan.
At at. Ha? At oraya aferin. Aferin yavrum benim.
Yapma ama.
Aferin. Aferin adam çözdü bile ama.
Çözdü oğlum adam. Salak ya.
Vallahi salak ya.
Aga bir şey, bir şey diyebilir miyim? Hasan kurmayı vursa Hasan aslında olurdu.
Çözdüğünü duyuyor, gitmiyor adamın yanına.
Valla Enes bombayı sana ayarla.
Agacım tuş basmıyor tuş.
Aga adam vuracaktın. Kurman kurmayacaktın diyor.
Hadi be.
Oğlum ben ne bileyim ben ikiye bir görünce ben onlar iki kişi ben tek başımayım zannettim. Ondan bir şey yaptım.
Ya nereye gidiyorsunuz?
<laughs> Her yeri.
Bak bomba nereye gidiyor bu? B B B B B B B.
Hadi be dedim.
Gençler A bol kaçın.
Bomba tünelde düştü.
Ben bombaya gidiyorum aga. Bu arada bir şey diyeceğim. Long'tan gelenler var haberiniz olsun.
Oğlum tünelde pompalı raşlamış adam. Ben ne yapayım?
Geliyorum. Tünele geliyorum. Bomba tünelde mi?
Oha.
Evet Hasan çabuk. Merdivende. Sağda.
Abi.
Soldamış.
Adam solda. Bomba sağda.
Allah seni yapma. Ben de adam anladım.
Furkan gir lan bombayı al. Karşında adam.
Aga karşında direkt. Aga böyle zevki çıkmıyor ya.
Aga çok kolay.
Şu, gençler burayı da salamayın ya. Bunlara veremeyin de.
Aynen. Aga ben bir ace atmayı deneyeyim mi? Bizim adam ölsün bırak.
Aga bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Herkes çift bebek de alsın hadi. Herkes çift bebek de alsın.
Yok ben yirmi kilo almam lazım ya. Neyse hadi satayım çift para etmem. Lan oğlum adam bizim base'e gitti. Allah belanı versin zaten ya. Enes Ertuğ arka.
Ertuğ oynama lan sal lan. Eğlenceliydi. Şimdi amınıza koydum sizin. Beklen pompalı alıp geliyorum amına.
Param yok benim şimdi ne olacak?
Benim de yok.
Benim de yok. O yüzden şeylerle oynayın. Baretlerle oynayın.
Aga herkes Deagle, herkes Deagle.
Gençler.
Enes herkes Deagle aga. Sat sat herkes Deagle.
Deagle aldım ben, Deagle aldım.
Ben de aldım hadi gelin.
Ben midi tarayacağım dur. Aha.
Enes bana götü adam düşürdüm lan. Gençler
Mid'de adam var. Şunu kesseniz de middeki adamı.
Tamam aga.
Aga midin kapısında adam var. Midin kapısında, kapısında bombalı var. Enes nasıl tutturamıyor lan ona?
Aha!
Ha, vurdum.
Ş- Mermim bitti.
Enes gel lan buraya.
Son mermiyle aldım. Burayı izlersiniz.
En yüksek kabul. En fazla dörtlü leş. Onu ne sikeyim.
Ha-
Gençler yine en yüksek kafadan vuruş yüzdesi bende.
Hasan'a bak otuz sekiz.
Teşekkür ederim.